Yaşadığımız coğrafya kıymetli bir coğrafya. Bir coğrafyayı en iyi koruyacak ve kurtaracak olan hepimiz de kabul ederiz ki sanattır, şiirdir, sözdür. Biz de bu coğrafyayı korumak adına her şeyden önce bu alanı sanat alanı yapmak, Bekruhat'ında kimsenin işgal etmesine izin vermemek için, sürekli dünya kamuoyunda, ülke kamuoyunda tutmak için sanat diliyle yürüyüp sonuç almak istiyoruz. Bu anlamda belediyemize büyük bir katkısı olan, olacak olan gelirlerin önemli bir kısmının belediyemize aktarılacağı ve bunların kültür, sanat ve Munzur'un korunmasında kullanılacağı bir film projesi şu an çekiliyor. Bu işin sonunda biz Munzur'umuzu korumak istiyoruz, ilçemizi korumak istiyoruz. Bu cennet bizim korumacılığımızla bütün insanlığa aittir. Biz insanlığın, insanların burayı gezip görüp koruması için burada bir çaba harcıyoruz. Siz dostlarımızın tamamının da bu projeyi kendi projesi gibi sahiplenmesini istiyoruz.
Zor bir iş yapıyoruz. Ee, bu bir komedi hikayesi tabii. Benim daha önce yaptığım işlere göre biraz daha farklı bir iş. Ee, sizi güldürmeyi amaçlıyoruz. Ama tabii güldürürken de e, hani tam yerine denk gelmişken e, bam teline vurmak diye bir şey vardı ya, e, Levent Kırca'nın dediği. E, tabii ki e, bazılarını da taş, bazılarını da taşlamak istiyoruz. Bu filmi galasını burada hep birlikte bir yaz günü açık havada izlediğimizde hepiniz gurur duyacaksınız. Hepiniz iyi ki destekledik, iyi ki de varız, iyi ki de gelip çektiler diyeceksiniz. Umarım oyuna geldik demezsiniz bu filmi izlediğimizde.
Malatya Arapgir ilçesi Gebik köyünde çırılçıplak bir insan olarak dünyaya geldim. Bir Türkmen Alevisi olarak dünyaya geldim. Ben Anadolu Aleviliğinden çok şey kazandım. Sonra aktaracağım size. Çok şey kazandım. Kardeşliği, barışı, aydınlığı, eşitliği, özgürlüğü, devrimi, demokrasiyi, sevmeyi, sevilmeyi, malların değil sevgilerin paylaşılır hale gelmesini ben Anadolu Aleviliğinden öğrendim.
Ben size Dersimli demeyeceğim. Neydi o? Mameki mi diyorlardı? Ha, Mameki demeyeceğim. Kalanlı diyeceğim. Çünkü Yavuz Sultan Selim denen insanlık düşmanı bin beş yüzlü yılların orta başlarında emrediyor, diyor ki Anadolu'da diyor bir tek Alevi bırakmayacaksınız, hepsinin kellesini keseceksiniz diyor. Ta bu topraklara kadar geliyorlar. Hepsini kesiyorlar. Ormanlara, mağaralara, dağ başlarına saklananlar kalıyor. Onun için buranın asıl ismi Kalan'dır. Sevgili dostlar. Dersim bir bölgesidir buranın. Ben ne Dersimlilere ne onların kullandıkları sözcüklere saygısızlık etmek için söylemiyorum bunları. Ben diyorum ki ben çırılçıplak bir insan olarak geldim. Artık dünyamızda Alevi yok, Sünni yok, Kürt yok, Türk yok, Laz yok, Çerkez yok, Abaza yok, Ermeni yok, Rum yok, Amerikalı, Danimarkalı, Pandispanyalı, Patagonyalı yok. İki türlü insan var. Bir çalışan insan, bir de çalan insan. Sen hangisindensin? Buna karar ver. Bütün insanlardan arzumuz vardır. İnsan birliğine zor demesinler. Gerçekler nerededir haberimiz var. Hak'tan gayrısına yar demesinler, yar demesinler. Gerçekler nerededir haberimiz var. Hak'tan gayrısına yar demesinler, yar demesinler. İsevi, Musevi, Muhammediler, Doğu, Batı, Kuzey hem Güneyliler, gerçekler öncüsü bunca veliler, yollar buzlu dağlar, kar demesinler, kar demesinler.
Gerçekler öncüsü bunca veliler, yollar buzlu dağlar, kar değmesinler, kar değmesinler.